Şimdi gidip kendime bir iş bulacağım arkadaşlar. Bakalım. Aa, olamaz. Kim hazırladı bunu? Aa, tuzağıma düştü. Aa, ne oldu ferited? Ne oldu? Ee, Tarık yine boş boş projelerim ve sen çıkart beni buradan. Yo, çıkartmayacağım. Al bakalım bu tavukları akşam yersin. Oo, al bakalım. Ee, sen de zaten tavuğa benziyorsun biraz. Oo, çok komik. Ee, sen dalga geçmeye devam et Tarık. Sen beni böyle trollemeye devam et. Ben sana göstereceğim. Ben trollü sana en alasını yapacağım. Görürsün. Ee, sen beni trolleyemezsin. Asıl ben seni trollerim. Tarık sana bak, seni son uyarım bak. Beni şu tavukların arasından çıkar çabuk. Ya niye çıkarayım kardeşim? Tavuklar da sonuçta bir canlı. Oh. Tarık bak çıkar dedim sana. Çıkar dedim. Ee, hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Oh, evet arkadaşlar Ferit'i trolledim. Ee, çekilin tavuklar, bir çekilin. Kıramıyorum sizin yüzünüzden. Çekilin ya. Oğlum çıkmayın oraya. Çıkmayın oraya. Aa! Ya bir çıkmayın ya. Çıkmaya çalışıyorum. Sizin yüzünden çıkamıyorum ya. Bir gidin Allah aşkına. Tarık hele ben, hele ben buradan bir çıkayım var ya. Sana gününü göstereceğim. Gününü göstereceğim.
Vah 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 ferited, sen e, çukura mı düştün yoksa? Yardım edeyim mi sana?
Abbas. Abbas vallahi çok iyi olur kardeşim. Yardım et, merdiven at bana.
Tamam, hemen sana merdiven atıyorum. Bir saniye dur, yardım edeceğim. Sen oraya nasıl düştün oğlum, o tavuklardan in ne söyle.
Sağ ol Abbas, çok teşekkür ederim kardeşim. Abbas bu merdivenler çalışmıyor oğlum.
He, nasıl çalışmıyor ya? Daha yeni aldım abi. Nasıl çalışmıyor?
Ya Abbas dalga mı geçiyorsun benimle ya? Bunlar sahte merdiven ya. Of oğlum dalga mı geçiyorsun?
Sahte merdiven mi? Oğlum niye kırıyorsun ya? Para verdim ben onlara, ne kırıyorsun?
Abbas başlarım bak yapacağın işe. Eee, ya çıkamıyorum şu tavuk. Bak kırıyorum, tavuklar dolduruyor bak. Çıkın. Aa, çıksanıza be. Allah Allah. Of dur, girmeyin şuraya, girmeyin abicim, girmeyin diyorum size.
Allah Allah, nasıl çalışmıyor ya? Neyse, Allah benim osurum geldi, bir saniye osuracağım.
<laughs> Ne yapıyorsun Abbas? <laughs>
Aman Allah'ım, çok kötü kokuttum vallahi arkadaşlar. Ay ne osurmuşum ya.
Ee, trolledim mi onu?
<laughs> Evet oğlum, çok iyi trolledim. Bu çok iyi fikirmiş, bu merdiven fikri.
Ee, dedim sana kafayı yemiştir. Oh.
Evet evet, kafayı yedi oğlum, kafayı yedi böyle, kafayı yedi yani.
Tamam oğlum abartma tamam.
Allah Allah, bu tavuk sesleri nereden geliyor ya?
Evet anneciğim, tavuk şişi geliyor harbiden. <laughs>
Allah Allah, ne oluyor burada? Ana! <laughs> Bu koku da ne böyle?
Örümcek kız uzak dur, zehirlenme yaşayabilirsin. Bu Abbas'ın osuru. <laughs>
Aman Allah'ım, bu nasıl bir osuruk kokusu? Ay burnum şey oldu.
Anne koku bu iyi geldi, sen mi yaptın?
Hayır be, bu Abbas'ın osuru. Aşkım İyi misin?
Örümcek kız gözünü seveyim çıkar beni buradan. Merdiven at bana, gözünü seveyim.
Ay dur tamam hemen kurtarıyorum ya. Aman Allah'ım ya.
Ee, Allah belası tavuklar ya. Of, çıkartmıyorlardı beni. Ah, tamam oh be sonunda kurtuldum ya. Örümcek kız çok teşekkür ederim. Envanterim tavuk yumurtası doldu.
Ay aşkım kim yaptı sana bunu?
Ee, Tarık ve Abbas yaptı. Tarık ve Abbas bunların sorumlusu.
Ha bir de tavuk göndermişler çok akıllıca.
Evet, tavuklar yüzünden nereye kırsam tavuklar oraya dolduğu için çıkamadım buradan. Gülme sen de örümcek kız ya. Gülme ya. Hiç komik değil. Hiç komik değil.
Ferited.
Ferited nasıldı kardeşim? Güzel miydi troll? Eee, siz ikiniz var ya, ikinizin de işini bitireceğim. Gösterin ben size trolü ama.
Hadi bay bay.
Evet hadi görüşürüz. Ee, boş işler müdürü Tarık ve boş işler kankası Abbas.
Ya of aşkım boş ver dinleme onları ya boş ver ya.
Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum arkadaşlar. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Buraya şimdi bir yaratıcılık çemberi oluşturacağım. Şöyle hemen çemberimizi oluşturalım arkadaşlar. Tamam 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 süper. Dur şunu da koymayı unuttum. Tamamdır arkadaşlar. Çembere girdiğimiz gibi yaratıcı moduna geçiyoruz arkadaşlar. Bugün evimi görünmez yapacağım abi. Ve Tarık ve Abbas'ın arkadaşlar saldırılarına karşı evimi korumuş olacağım.
Ne yapacaksın aşkım anlamadım.
Aşkım az sonra anlarsın ne yapacağımı. Şu tavukların işini bitireyim arkadaşlar. Çok ses çıkartıyorlar. Çok ses çıkartıyorlar. Şöyle hemen şurayı da kapatalım arkadaşlar. Tamamdır canım alem. Oh eskisi gibi oldu. Şimdi evimizi arkadaşlar nasıl görünmez yapacağımızı göstereceğim abi. Hemen şuraya arkadaşlar ilk önce görünmezlik portalını oluşturalım arkadaşlar. Hemen görünmezlik portalını buraya oluşturalım. Tamamdır, oluşturduk arkadaşlar ve portalımız hazır. Bakın böyle girdiğiniz zaman arkadaşlar Nether'da çıkıyorsunuz. Böyle girdiğinizde Nether'da çıkıyorsunuz arkadaşlar. Örümcek kız ne kadar güzel değil mi?
Evet aşkım harika.
Şimdi evimizi kopyalayacağız arkadaşlar. Bu evi böyle full bir şekilde kopyalıyorum benim canım ailem. Ve daha sonra bu evi Nether'a yapıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle yapıştıralım. Allah! Ne oldu oğlum? <laughs> Portal gitti. Tamamdır, evimizi kopyaladık arkadaşlar. Hemen şöyle merdivenimizi de koyalım. Ve tamamdır. Bakın arkadaşlar gizli evimiz. Buradan böyle giriyorsunuz. Ama şimdi ben buradaki evi kaldıracağım tabii ki de. <laughs> Baba evimize ne oldu? Merak etme oğlum, yeni evimiz işte burada. Bak yeni evimiz işte burada, böyle giriyorsun. Evet portalı da gizledik arkadaşlar, etrafındaki şeyleri kaldırdık. Böyle sadece geldiğinizde gözüküyor. Bakın böyle yürüyorsunuz, hop evimize geldik. Böyle evimizi görmüş olduğunuz gibi. Buradan arkadaşlar böyle çıkıyorsunuz.
Aşkım vay be inanamıyorum çok iyi.
Evet babacığım süper olmuş. Değil mi oğlum, harika. Böyle buradan çıkıyorsunuz, buradan giriyorsunuz. Sakın Tarık'a ve Abbas'a ve köydeki diğer kişilere evimizi böyle taşıdığımızı, görünmez yaptığımızı söylemeyin, tamam mı?
Tamam aşkım.
Tamam baba. Gel bakalım oğlum, sen de seni şöyle oturtayım. Otur bakalım sen de oğlum buraya. Tamam baba, oturdum. Gel bakalım, babacığın sana şimdi kurabiye edecek. Al bakalım kurabiyem, bak sana kurabiye hediye ediyorum.
Aman oğlum fazla abartma sonra dişlerin çürüyor ve kilo Alıyorsun.
Tamam annem. Şöyle hemen dünyamıza geri dönelim arkadaşlar. Tamamdır abi, hemen şöyle şuraları kemik tozuyla kaplıyorum. Tamamdır. Harika oldu arkadaşlar. Baksanıza evimiz aşırı gizli oldu. Şuraya bir tane kapı koyacağım arkadaşlar. Yoksa Tarık ve Abbas abi direkt buradan yürür ve evimize ulaşabilir. Bakın arkadaşlar böyle burası direkt böyle kapatıyor. Evimize ulaşmak için şöyle yandan gireceksiniz. Yandan girdiniz mi? Bakın arkadaşlar evimize ulaşabiliyorsunuz.
Ay aşkım burası bir tık sıcakmış ama.
Evet babacığım piştik. Tamam tamam sıkıntı yok abi. Hemen şöyle klima koyalım. Klimalarımızı yerleştirelim. Tamamdır arkadaşlar, bu klimalar evimizi soğutacak. Yani Nether'da olduğumuz için doğrusu birazcık evimiz tabii sıcak olmuş. Aha! Arkadaşlar bakın ne kadar tatlı kedi ve köpek yatıyorlar. Kim çalıyor kapıyı?
He, benim acil kapıyı aç. Aa, Tarık.
Efendim ne oldu kanka?
Ferited'in evine bak, Ferited'in evine bak, çok acil.
Neye bakayım oğlum? Ferited'in evine ne olmuş?
Ben bilmiyorum. Ev, evi gitmiş.
Allah Allah. Harbiden arkadaşlar Ferited'in evi gitmiş.
Acaba görünmez mi yaptı? Görünmez mi yaptı?
Yo görünmez değil, bildiğin gitmiş evi.
Herhalde bizim yüzümüzden taşındı oğlum. Çok mu trolledik acaba?
Evet ya, herhalde trollediğimiz için taşındı.
<laughs>
Ee, ondan özür dilemeliyiz.
Evet kanka, şu an çok pişman hissediyorum.
Ben de ağlayacağım şimdi. Arkadaşlar etraf çok kötü gözüküyor. Örümcek kız dedi. Etrafta böyle sürekli lavlar falan gözüküyor. Etrafı düzelteri. Ben de etrafı düzelteceğim şimdi. Hemen şöyle şuradan şuraya çimen yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Çimen yaptık canım ailem. Şimdi şöyle Metin abi buradaki bütün cehennem bloklarını temizleyeceğim. Cehennem bloklarını temizlememiz gerekiyor. Hemen temizleyelim. Tamamdır arkadaşlar. Oo süper oldu. Bunları temizleyelim. Sonrasında arkadaşlar duvarları mavi yapacağım abi. Burası birazcık dünyaya benzemesi lazım arkadaşlar. Dur yanlış oldu. Hangi bloktu? üç blok tamam. Hemen arkadaşlar burayı dünyaya benzetelim. Ama şu an çünkü dünyaya benzemiyor. Ama mavi yaparsak dünyaya benzer. Tamamdır. Etrafı kapladım arkadaşlar. Bakın normal burası cehennem ama böyle oldu. Oh be, içimiz açıldı.
Evet aşkım böyle daha güzel oldu.
Şöyle ağaç falan da ekleyelim arkadaşlar. Bakalım ağaç. Oo ağaç ekleyebiliyoruz. Süper abi, ağaç ekledik arkadaşlar. Etrafı biraz ağaçlandıralım. Burası sanki normal dünya gibi olsun abi. Portalımızın girişi tam olarak buradan arkadaşlar. Şöyle şuraya yeşil bir şey ekleyelim ki portalımızın girişini karıştırmayalım arkadaşlar. Hemen şuraya da şöyle ağaç ekleyelim. Tamamdır abi, görünmez evimiz harbiden görünmez oldu arkadaşlar. Gerçekten görünmez bir ev yapmayı başardık abi.
<laughs> Orada bir şey diyeceğim. Oğlum burada niye böyle demir kapı var la? Bu demir kapı niye var burada?
Harbiden arkasında da siyah bir şey var.
Aa harbiden oğlum, harbiden niye, niye böyle?
Normalde burada demir kapı yoktu ferited ev varken.
He, vallahi yoktu yani. Dur bakayım. Ee, bu kapıyı açabilir miyiz?
Ne açmakla uğraşıyorsun oğlum, kır işte.
Ha, doğru, direkt kırarım. Allah Allah. Bu kapı niye oğlum burada? Aha. Oo, şuna bakın arkadaşlar, ne oluyor? Aa, ne oluyor, nereye geldim böyle?
Buraya da arkadaşlar şöyle güzel görüntü olsun diye su ekleyecektim. Ekleyemiyorum abi, Nether'a su eklenmiyormuş.
Tamam aşkım, eklenmiyorsa zorlama, bir şey olmaz.
Evet babacığım. Allah Allah, dur bakayım arkadaşlar. Legal bir şekilde eklemeye çalışacağım. Bir de şöyle eklenebiliyor mu bakalım. Aa. <laughs> Böyle ekleniyor, gördün mü aşkım? Böyle ekleniyor.
Vay be, akıllısın.
Evet, Nether'a su eklerim arkadaşlar. İllegal bir şey yaptım ve bunu başardım. Aa, bu ne böyle?
Aa, harbiden de oğlum nereye geldik böyle?
Hı? Abbas, Tarık, siz ne arıyorsunuz burada?
Ha?
Ona görünmez ev yapmış. Bak oğlum, beni burada da rahatsız ederseniz sizi var ya öldürürüm, işinizi bitiririm he.
Ne rahatsız canım, tamam gidiyoruz, hadi gel gidelim.
Evet gidelim. Gidin buradan be. Gelin dedim size. Allah Allah, adamlara bakın arkadaşlar. Neyse biz de abi hemen güçlendirelim, şöyle katman kayası ekleyelim. He? Siz de böyle girmeye çalışırsınız ama ben de böyle katman kayasını kapatırım. Bir de asla ama asla giremezsiniz. Hatta ve hatta arkadaşlar patlamaya dayanıklı güçlendirilmiş demir kapı ekleyeceğim. Daha sonra da arkadaşlar buraya bir tane şifreli kapı ekleyeceğim. Ben şifremizi belirleyelim. Şifremiz bu arada bir iki üç bir iki üç, sakın yorumlarda şifremizin bir iki üç bir iki üç olduğunu yazmayı verin. Size ne kadar güçlü olduğunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu tabii şu an gösterme sadece. Görün arkadaşlar, bakın ne kadar güçlü. Bak abi hiçbir şey olmuyor. Aa, efsane oldu. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Ama şurayı da kapatalım bu arada. Burayı kapatmazsak kreatif moda geçerler. Sağda solda iki tane video mevcut. O iki video lütfen tıklayın. Tıkla tıkla tıkla. Sağa sola iki tane çıkan video lütfen tıklayın arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok ama çok seviyorum abi. Sağa sola iki tane videonu tıklayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın, görüşmek üzere ve bay bay.